Hüsnü, Hüsnü sinsi sinsi nasıl da yürüyor görüyor musun? Bak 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 manyağa bak.
Bakıyor lan. Goril gibi bize bakıyor. Bak bak Fiko, ben kendimi hiç güvende hissetmeyeyim ha. Adam resmen bizi tehdit etti ya.
Oyuncak gibi oynuyor resmen bizimle. Ya Hüsnü, acaba zamanında ben çok vurdum bunu, ondan mı böyle oldu ha? Ne dersin?
Goril misin? Resmen delilleri yok ediyor şu anda.
Evet.
Ay! Fiko! Ay! Fiko yemin ederim şu anda var ya biz tam bir manyakla karşı karşıyayız ha.
Gözündeki nefreti gördün mü? Ha, gördün mü?
Gördüm. Ne yapacağız? Buldum lan. Harika bir fikir buldum. Madem o bizden nefret ediyor, biz de o zaman ona kendimizi sevdireceğiz. Anladın mı? Bizi severse eğer bize dokunmaz.
Hicabi abiyi de çok sevdi. Ne oldu? İlk onu harcadı.
Doğru söylüyorsun. Ama buna mecburuz Fiko. Yani bana bak. Eğer bu bize güvenirse o zaman cinayeti itiraf eder işte.
He.
Profesyonel ol. Ne yapayım ki?
Bakalım bakalım. Baksana şuna, sanki hiç cinayet işlememiş gibi. Nasıl da soğukkanlı, profesyonel bir psikopat.
Allah! Zeliş evleneceğim dedi ha. Düğün yapacağım dedi. Allah! Vallahi keyfim yerine geldi kız. Keyfim yerine geldi. Şişt! Bana bak kız. Şişt! Başka ne dedi? Onu da desene bana.
Ömür boyu bekar mı kalacağım dedi.
Kalmayacaksın tabii. Ben seni kurtaracağım yalnız başına yaşamaktan Zeliş'im. Başka ne dedi kız? Acık anda şişirme beni.
Gelin olacağım dedi.
Olacaksın tabii Zeliş'im. Olmaz olur musun? Benim güzel gelinim. Seni balayılarına da göndereceğim. Aha diyeceğim ki Zeliş'im. Aha dünya Zeliş. Sen zaten benim dünyamsın. Diyeceğim aha buradan bir yeri seç. Oraya balayına gideceğiz. Neresi çıktı kız?
Türkiye. Seninki hayallerde bile ayrılamadı sarıbaşın dibinden.
Sen onu geçeceksin, geçeceksin. Sarıbaş olayı bitti, bitti. Gözünden düştü Zeliş'in. Damat belli. Damat burada, sarıbaş nerede? Damat burada, sarıbaş nerede? Damat burada, sarıbaş nerede? Vallahi keyfim yerine geldi ha.
O da şehirli bir kadınla balayında. Zeliş Hanım öyle dedi.
Bak Zeliş ki benim müstakbel karım. O sarıbaşı kendi eliyle eversin. Balayına ben kendi elimle göndereceğim ha sarıbaşı. Hem de aa bak Güney Kutbu'nun en güneyine göndereceğim onu.
Yok ya, üşürüm ben orada.
Allah Allah. Kız bızdık. Sen bu şehirli kadınlarla aşık atabilecek mi bu boyla? Bak rakiplerin büyük ha.
Benim bir bu kadar da yerin altında var. Heh. Ayrıca benim neyim eksik acaba? Ben de şehir gördüm, okudum, ettim. Tıp insanı oldum. En güçlü rakip benim.
Bahane kız.
He.
Ne ediysen et. Al. Acık şeker ye. Sinirin geçsin. Bak bugün benim düğünüm başladı. Hadi kaldır kollarını. Karşılama oynayacağız. Tat tat tas tat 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 tas. Hu hu hey. De, de. Allah!